Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Merve Özbey kızı Elif Özüm'ün doğum gününü şu sözlerle kutladı. Evladım, pamuk kalpli, gözlerinin içi gülen kızım benim. Her an, her saniye koşulsuz şartsız buradayım. Ayağına taş gelmesin. Bizi seçtiğin için sana sonsuz minnettarım. Her gün seninle öğrenmek, büyümek büyük mutluluk. Annem, kalbimin içi, seni çok seviyorum, seviyoruz. Olur da bir gün okursun diye buraya not düşürüyorum. İyi ki doğmuşsun, güzel emanetim benim. Ömrün uzun, yolun, bahtın açık olsun diye bu sözleri söyledi. Ben de bu görüntünü ve bu sözleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.